Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rahim ve bugün sizlerle birlikte efsane ve efsane oynadığım maşa, maşa efsane oynadığım bir maçı göstereceğim arkadaşlar. Video ne çeksem ne çeksem falan diye düşünüyordum. Ben de onu çekeyim dedim bari. Video almamışım ama olsun, böyle göstereyim dedim ben de. Hadi bakalım ne olacak acaba. Arkadaşlar bu arada bu sefer ben konuşacağım. Yani ne olacağını biliyorum. Efsane oynamıştım. Ben de onu çekeyim dedim. Şarkı falan eklerim herhalde. Arkadaşlar şarkı falan eklerim. Ama bir yere kadar eklerim galiba. Eklemeyi bilmiyorum ya. İşte arkadaşlar ve bak. Ya da konuşayım mı ben ya? En iyisi konuşayım değil mi? Orada niye duraklas duraklattım ben onu anlamadım. Basıyordum durakladı. Arkadaşlar bu <laughs> sefer konuşup oynayacağım. Konuşmayı seviyorum. Hadi bakalım ne olacak acaba? Bilmemiş gibi konuşuyorum bari. O, arkadaşlar acaba ne olacak? Anam kazanacak mı acaba Maşa? Anam. Tamam. Dur bir dakika, rakip takıma geçelim şimdi. Bu Maşa burada şey kesiyor. Alucard kaçıyor. Ben efsane koşuyorum şu an. Hasar verip çıktım. Aferin bana. Bu burada beyaz atıyor. Diğer Maşa benimle kapışıyor bak. Sen kimsin benimle kapışıyorsun la? Benim Maşa efsanesi bir oyuncuyum. İlk kanı verdim. Dur bir dakika, Selena öldü değil mi? Selena burada ölmüştür. Kim ölmüştü? Es Esmeralda öldü değil mi onu? Maşa'ya geri dönüyoruz. Burada arkadaşlar buff'ımı alıyorum. Gördüğünüz gibi çocuklar. Buff'ımı alıyorum. Efsane oynamıştım arkadaşlar yalnız. İzleyin ve görün. Arkanıza yaslanın abicim. Ben burada siz sıkılmayın diye konuşacağım. Geldim arkadaşlar. Ses geliyordu, kapıyı kapattım. Çık lan! Niye çıkmıyorum? He, fırlaya basarak çıktım. Arkadaşlar aslında ben fırlaya bas, e, fırla almayacaktım. Son anda aklıma gelmişti. İlham alacaktım. Takım fightlarına falan ilham çok işe yarıyor. Hem canını da doldurabiliyorum. Fazla vurduğum için ilhamla. Onu almışım. O yüzden hadi bakalım. Nasıl oynayacağım.
Şu an parayla öndeyiz arkadaşlar. Rakip takımda Masha var. Hanabi var. Selena var. Zilong var. Bir de Alucard var. Şu an parayla yedi yedi bin K almışız. Şu an para şeyinde yedi bin K. Biz onlar da yedi bin K ama biz yedi bin K'dan her neyse ya. Görüyorsunuz zaten yukarıda. Bak çık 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 abicim, çık oradan. Ben seni çocuğum. Güzel ya. Çıktım buradan. Şöyle açayım burayı da en iyisi. Özelliklerim neler neler açıldı neler açılmadı görün arkadaşlar. Bir dakika, bu ne demek? iki. He, iki hız, hayır hayır iki hız değil ya. Benim arkadaşlar almıştım birini burada. Yok etmiştim. Göremedik. Hanabi'ye bakıyoruz. Şu an Hanabi longa aldı. Bendeyiz gene. Benim yarı canım var şu an. Ve bunu alıyorum. Kaç para kasmışım? Bakıyoruz. iki bin. Oğlum bakın. Adamı hasta etmeyin. Ya. Ya yirmi efsane oynamışım. Efsane efsane yani.
Static Star. Initiate retreat. I'm in charge here.
Arkadaşlar dur, duruyorum. Neden duruyorum bilmiyorum arkadaşlar. Basıyorum basıyorum olmuyor. Maşada galiba öyle, öyle bir sorun var. Diğer maşayla şey yapmıştık biz. Teke tek kapışmaya girmiştik. Yani göreceksiniz. Orada da diğer maşa da donmuştu öyle. Maşa, galiba maşalarda sorun var.
Cowards is our turret has
Burada kuleyi kaybediyorum. Çıkmam lazım.
Your team destroyed a turret.
Acaba nasıl itemler almış? İtemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Raptor Palace almışım. Bir de bunu almışım. Dayanıklı botlar. Bir de bu. Mızrak. Ne alacağımı tahmin edemiyorum şu an. Arkadaşlar bayağı bir önce şey, şey yapmıştım. Bunu da oynamıştım. Ne video çeksem ne video çeksem diye düşünüyordum bari. Böyle ona şey yapayım dedim. Güzel videoydu. E, güzel video diyordum ya. Güzel oyundu.
Burada pusu kuruyorum ve burada da Malugar'da alıyoruz. Evet. Maşa bize düşüyordu galiba, değil mi? Yok. İki şey aldık buradan. İki asist aldık. Bir kilim var, sıfır ölmem var, bir de iki tane şeyim var. Aşağıya, aşağıyı ben de gördüm. Dur bir dakika. Neyse maşayı şey yapalım. Selena nasıl kaçıyor? Bak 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 bak. Zilong'a bakalım. Yok bizim Zilong değil ya. Karşı takımın Zilong'u. Kaçıyor da. Bana bakalım. Ben yine efsaneyim yani. Kaç kasmışım? Şu an takımda en güzel kasın ikinciyim. Burada dört kişiye falan giriyoruz. üç kişi olarak dört kişiye giriyoruz. İki yıl iyi burada toplamış. Burada üçte üç atacağım galiba. Ha, yok. En azından bir kill aldık arkadaşlar. Hiç fena değildi. Şu an Hanabi geliyor. Hanabi'ye dalabilirim ama canım yok şu an. Canımı temizledim. Şimdi dalabilirim. Şey diyorum. Alma diyorum ama aldı o. Ben alacağım diye girmiştim, alamadım. Bu şu an ışınlanıyor. Şuraya ışınlanıyor. Tamam dedi. Bana mı dedi ya? <laughs> Dur bir dakika, bir şey anlamadım. Neden tamam dedim? Ha arkadaşlar şöyle açayım da bari. Ne itemler aldığımı görün. Ben galiba alıyordum ya, yok diye derimden direkt yok almışım o itemi. Şimdi neye çıkıyordum ben? Burada çok vurdum arkadaşlar. Kaçması imkansız zaten. Bakın arkadaşlar nasıl eritiyorum ya. Maşa efsane bir hero arkadaşlar. Yani hiç küçümsemeyin Maşa'yı. Çok fena bir hero'dur. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir ses geliyor, o yüzden kapıyı kapattım. Burada fırlaya basıyorum, yani fight'e yetişmek için fırlaya basarak gittim. Yani fırlayı kullanmıyorum.
Bakın Alucard. Alucard şu an Tigreal'ı da aldı. Ben Maşa'yla burada kapışma yapıyorum. Efsane bir kapışma yaptık burada. Ben ölüyordum neredeyse. Ama bakın arkadaşlar kaç candan öldürdüm onu. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaç can yok dedim. Burada saldıracaktım. Belki can toplayıp falan yapabilirim dedim de. Yok vazgeçtim, ölmeyeyim şimdi dedim. Ve base atıyorum. Şu an efsane gidiyoruz arkadaşlar. Bakın beş sıfır beş yani. Şu an hiç fena gitmiyoruz Maşa'yla. Efsaneyiz neredeyse. Şu an ben de ne çıktığımı anlamadım. Acaba ne çıktı? Arkadaşlar ben bakın, aa aşağıdan bunu yapabiliyormuşuz. Bilmiyordum. Bakın aşağıya böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu an para kasmada dördüncüyüm. Dur ya, maşayı şey yapacaktım ben. Bakın arkadaşlar burada da bir efsane Alucard yalnız burada çok iyi oynadı. En azından bir kill aldım. Bir çok da nedir dedim. Gene de güzel oynadım ama. Çık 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 oradan burnu. Şimdi Tigreal'a Tigreal'a geçelim. Tigreal burada ölecek mi bilmiyorum. Zilong koşuyor. Tigreal'a dönüyoruz gene. Böyle bu. Benim şu an doğumum sekiz dakika kaldı. İyi sekiz dakika diyorum ya. sekiz saniye kaldı. üç, iki ve bir. Bam. Yok etmeye gidiyorum şu an. Çok sinirim bozdular. Bakın nasıl kill çalıyorum. Efsane kill çaldım. Orayı işaretlediler. Hayırdır. Gidiyorum oraya şimdi. Selena'ya bakıyoruz. Nasıl kaçıyor? Bakıyoruz şu an Selena'ya. Kaç kaçacağım diyor ama kaçamıyor. Son anda niye saldırıyor? Selena'da ne vardı bu arada? Barış varmış. Hı. Bilmem mantıklı mı mantıklı değil mi bilmiyorum. Tamam. Açalım canım. Zilong öldürdü. Ben gidiyorum şu an. Burada dondu. Çalamadım. Birazcık daha aşağı belki çalardım ya da erken. Burada Tigreal'ın olması biraz kötü oldu. Şey ormanın. Olsun. Toplanın şunu alalım diyecektim. Zaten ondan sonra girmemeyi düşündüm. Yani adamları daha öldüremedik. İki kişiyi mi falan öldürmüştük. Bakın Alucard'la Zilong'u öldürmüş.
Yok dedim, bulma kesin çalar dedim, yok sonra dalmadım. Şu an dalsaydım yalnız öldüre, öldürürdüm. Hanabi galiba dalıyor. Hanabi nerede? Hanabi. Yok dalmadı. Bruno öldü. Maşa Maşa ayrıca Maşa'ya karşı kafa tutamaz. Yani onu söyleyeyim. Fırlaya basarak gidiyorum şu an Hanabi'ye. Ultiyi bastım ve aldım. Yine bir efsane Maşa.
I'm in charge here.
Gördüm abi fight'ı. Girdim.
Killing spree.
Double kill yaptım.
Launch attack.
Hadi ben burada bir S V için falan yok mu ya? Bastım. Anam ya çok kısa sarıyorum. Baksanıza nasıl eritiyorum. Erittim resmen adamı. Erittim. Maşa dalacaktı ama dalmadı. Şu an Maşa gelse Maşa'yı da ezerim. Bir umutsuzluk kılıcı kaldı. Yok umutsuzluk değil ya. Başka şeyler de olurum vardı. Arkadaşlar bakın ne kadar hızlı vuruyorum ya. Abi taramalı tüfek gibi vuruyorum.
Your team destroyed a turret.
Kule olmasa alırdım.
Initiate retreat. In charge here.
Oraya takıldım işte ya. O, o nasıl takıldım oraya? Yanladım yine oraya gittim.
Try to
Aldım onu da çaldım. Yalnız efsane çalmadım arkadaşlar. Yine efsane çalıcı Rahim. Dım dım dim dam. Daradam.
retreat.
Şu an ker, kim gelse tekleriz. Ben oraya doğru gittim. Da daldım buraya. Bak, bakın arkadaşlar ne kadar hasar vuruyorum. Şu an. Yok kaçamazsın elimden dedim. Benim elimden kaçış yok dedim.
In charge here.
Bunu da aldım. Bu double kill attım arkadaşlar burada. Ya ne kadar efsane oynuyorum maçayı ya. O kadar efsanelik olmaz ama.
Your team destroyed a turret.
O an direkt video çekmeyi isterdim ama yani bu kadar iyi oynayacağım tahmin bile etmezdim. Bakın gene bir efsanelik. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gene bir efsane maşa videosunun sonuna geliyoruz. Baksanıza efsane ya.
Efsane bir maçtı arkadaşlar. Baksanıza M V P olmuşum. on beş kere adam öldürdüm. Bir kere ölmüşüm. yedi kere de destek vermişim. Ve bu şekilde M V P olduk arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Diğer videolarda görüşürüz. Hadi let's go.